Ocak 2025 itibariyle hangi korku ve gerilim filmlerini geride bıraktık? Şöyle bir bakalım mı? Bu filmler arasında en sevdiğiniz film hangisiydi? Yorumlarda mutlaka buluşalım. 3 Ocak itibariyle beklenen film Nosferatu tüm görsel şöleni ile beyaz perdedeydi. 24 Ocak'ta farklı bir bakış açısıyla Kurt Adam gösterimdeydi. 31 Ocak haftasında ise Kusursuz Arkadaş göze çarpanlar arasındaydı. Şubat ayının ilk haftası Batman yani Karabasan beyaz perdede yerini alırken aynı hafta dram, gerilim ve gizem türlerini bir arada bulunduran ve en iyi film de dahil 8 dalda Oscar'a aday gösterilen Konsey filmi de izleyiciyle buluşmuştu. 14 Şubat haftası filmleri arasında hayalet temasına farklı yaklaşıp izleyicinin çok fazla beğenemediği Varlık isimli film vardı. 21 Şubat filmleri arasında ise bir Stephen King hikayesi uyarlaması olan ve beklentileri karşılamayan The Monkey maalesef hayal kırıklığına uğratmıştı izleyiciyi. 28 Şubat haftasına bakacak olursak gerçek bir hikayeden uyarlanan Son Bir Nefes izleyiciyi denizin derinliklerine taşımayı başarabilmişti. 28 Mart haftasında ise seri bir yerli korku filmi olan Üç Harfler Fal vizyona girmişti. 4 Nisan'da ise beyaz perdede dev bir timsahla karşılaştık. Bataklık vizyondaydı. Drop, Kabul Et veya Red Et 11 Nisan filmleri arasında heyecanı doruğa yükseltmişti. 18 Nisan itibariyle müzikli bir vampir filmi beyaz perdedeydi. Günahkarlar. 25 Nisan'da bir oyun uyarlaması film gösterimdeydi. Şafağa Kadar. İzleyiciyi fantastik bir korku dünyasına sokmayı başarabilmişti. Uyumlarıyla hayran bırakan Bill Skarsgård ve Anthony Hopkins Tuzak ile karşımıza çıkmıştı. 16 Mayıs itibariyle vizyona giren Son Durak Kan Bağı en çok beklenenler arasındaydı ve izleyicinin beğenisini kazanmıştı. 30 Mayıs sinema haftasında ise Son Ritüel filmi ile Şeytan Çıkartma filmleri tekrar geriye geldi. Yaz aylarının başlangıcında 6 Haziran'da Siccin 8 tüm ihtişamıyla beyaz perdedeydi. 20 Haziran'da ise en çok merak edilenlerden bir tanesi ise 28 Yıl Sonra isimli film birçok izleyiciyi hayal kırıklığına uğratsa da belli bir kesim tarafından da sevilmişti. 27 Haziran'da Megan 2 biraz daha fantastik yapısıyla karşımıza çıkarken ilk filmi biraz aratır gibi olmuştu. Temmuz ayını Cin Bebek ve Musibet gibi yerli korku filmleriyle açarken Ölümcül Çağrı ise korku gerilim türünde yerini aldı. 11 Temmuz haftasında ise bir Halle Berry filmi olan Asla Bırakmayı izlemiştik. 18 Temmuz film haftasında Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum tekrar karşımıza çıkmıştı. 1 Ağustos haftasında ise Onu Geri Getir oldukça fazla ilgi çekerken yılın en ilginç ve özgün hikayesiyle karşımıza çıkan Birlikte isimli film vizyona girmişti. 11 Ağustos haftası filmleri arasında yepyeni bir karakterin ortaya çıkmasını sağlayan Silahlar isimli film ilginç filmler arasında yer almıştı. Azem serisi Azem 5 Zahir ile 15 Ağustos'ta sinemalardaydı. Eylül ayına girer girmez ise final yapan bir seriyle karşılaştık ve Korku Seansı 4 Son Ayin bazı hayranlarını hayal kırıklığına uğratmış olsa da bir efsanenin kapanışını gözler önüne serdi. 12 Eylül'de İntikam Gecesi düşük puanı ile sınıfta kalsa da Al Karısı 2 ona eşlik eden filmler arasındaydı.
19 Eylül Cuma Jester 2 ile Eylül ayını yabancı korku filmi kategorisinde kapatmış olduk. 3 Ekim Cuma günü Tehlikeli Hayvanlar ilgi çeken filmler arasındaydı. 17 Ekim'de vizyona giren Siyah Telefon 2 heyecanla beklediklerimiz arasındaydı. Yine bir devam filmi olan Ziyaretçiler 2 31 Ekim filmleri arasındaydı. Ölüm Oyunu ve Öldüren Terapi ise 12 Kasım'da gösterime girenler arasındaydı. Birçok filmde karşımıza çıkan Nicolas Cage'in yeni filmi Oğul 21 Kasım filmlerine eşlik ederken Kasım ayının son haftasında ise Ölüm Evi isimli film beyaz perdeye taşınanlar arasındaydı. Ve geldik yılın son ayı olan Aralık filmlerine. Bir kukla korku filmi olan Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda Bir Gece 2 Aralık ayının ilk filmlerinden oldu. Bir Güney Kore filmi olan Lanetin Sesi 12 Aralık filmlerine eşlik ederken yılın son yabancı korku filmi ise benim de çok beğendiğim filmlerden bir tanesi olan The Boy oldu. The Boy'da her şeyi bir köpeğin gözünden izledik. Evet, yıl boyunca bu filmleri izledik. Senin favori filmin hangisiydi? Mutlaka yorumlarda buluşalım. 2026 yılınız müthiş güzel korku filmleriyle geçsin. Bütün yıl boyunca benimle birlikte bütün korku filmlerini takip eden sevgili takipçilerime de çok teşekkür ediyorum. Beni yeni keşfedenler ise beni takip ederlerse çok sevinirim. Yepyeni filmlerle 2026'da yine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.